Matematikle aranız nasıl? Durun durun, hemen korkmayın. Aslında hepimizin içinde farkında bile olmadan kullandığımız bir süper güç var. Bugün işte bu gizli matematik becerisinin, yani tahmin etmenin kilidini birlikte açacağız. Göreceksiniz, bu sandığınızdan çok daha havalı ve hayat kurtaran bir şey.
Şimdi şöyle bir sahne canlandırın gözünüzde. Çok tanıdık bir sahne aslında. Hani hepimizin yaşadığı o an var ya, marketsiniz.
Ve tabii ki en önemli şey bütçeniz. Cebinizde diyelim ki tamı tamına 100 liranız var. Ne bir kuruş fazla ne bir kuruş eksik.
Listenizde de şunlar var. Baktınız bir oyuncak 48 lira. Yanına bir kitap eklediniz 23 lira. Bir de evet bir kutu boya kalemi, o da 17 lira. Sayılar birikmeye başladı bile.
Ve işte o kritik soru geliyor aklınıza kasaya gitmeden önce. Acaba bu aldıklarımın hepsi 100 lirayı tutuyor mu yoksa geçiyor mu? Ama bir kuralımız var, hesap makinesi kullanmak yok, telefonu çıkarmak yasak. Her şeyi kafadan yapmanız lazım. Ufak bir stres oldu mu? Olmuştur mutlaka. İşte merak etmeyin, o stresi ortadan kaldıracak süper gücü şimdi açıklıyorum.
Evet, bu süper gücün adı tahmin etmek. Yani akıllıca bir tahminde bulunmak. Hadi az önceki market problemini ışık hızında çözelim. Şimdi 48 lira ne demek? Neredeyse 50. 23 lira yaklaşık 20. Peki ya 17 lira? O da 20'ye yakın sayılır. Toplayalım kafadan. 50 artı 20 artı 20 daha etti mi size 90? Bütçeniz 100 liraydı. Süper. Paranız yetiyor da artıyor bile. Gördünüz mü? Hesap makinesine falan hiç gerek kalmadı.
Peki az önce yaptığımız bu şey tam olarak neydi? Yani bu tahmin etme olayı nedir? Ve neden bu kadar işe yarıyor? Hadi gelin olayın sırrına bir bakalım.
Tahmin etmek aslında şu demek, bize tam kesin noktası virgülüne doğru cevap lazım değil. Bize yaklaşık bir cevap lazım. Ama bu cevabı çok hızlı ve kolay bir şekilde bulmamız lazım. Yani olay doğru cevaba yeterince yakın bir değeri hiç zorlanmadan kafadan bulabilmek. Hız ve kolaylık. İşte sihir burada.
Ve bu bir süper güç çünkü sadece hızlı değil, aynı zamanda bir nevi yerleşik hata bulucunuz gibi. Mesela biri size karmaşık bir toplama işleminin sonucunu söylediğinde hızlıca bir tahmin yaparak bu sonuç biraz garip duruyor diyebilirsiniz. Restoranda gelen hesabı kabadan kabaca toplamak, bir yolculuğun ne kadar süreceğini kestirmek. Bütün bunlar sizin sayılarla olan sezginizi, yani sayı hissinizi inanılmaz geliştirir.
Peki bu süper gücü nasıl kullanacağız? Bunun için sihirli bir değneğe ihtiyacımız var. Ve o değneğin adı da yuvarlama. Evet, o okuldan bildiğimiz yuvarlama. Tahmin etmenin arkasındaki en basit ama en etkili hile bu aslında.
Yuvarlama yapmak için sadece 3 küçük adım var. 1. Hangi basamağa yuvarlayacağınıza karar verin, onluk mu, yüzlük mü? 2. Hemen sağındaki rakama şöyle bir göz atın. 3. Ve şimdi de o tek basit kuralı uygulayın. Hepsi bu. Ve bilmeniz gereken tek kural da bu. Gerçekten bu kadar basit. Hani derler ya, 5 ve yukarısı yukarı atar, 4 ve aşağısı aşağıda bırakır. Tam olarak bu. Sağdaki rakam 4 veya daha küçükse soldaki rakam aynı kalıyor. Yani 63'teki 3, 6'yı rahat bırakıyor ve sonuç 60 oluyor. Ama sağdaki rakam 5 veya daha büyükse soldaki rakamı bir yukarı taşıyor. Yani 87'deki 7, 8'i ittirip 9 yapıyor ve sonuç 90 oluveriyor. İşte bütün sır bu. Şimdi işin en havalı kısmına geldik. Bu süper gücünüzün farklı seviyeleri var. Bunu bir video oyunundaki güç ayarı gibi düşünün. Bazen çok hızlı olmanız gerekir, bazen de çok hassas. İşte yuvarlamada da bu ayarı kendiniz yapabilirsiniz. Bu güç seviyelerinin ne anlama geldiğini görmek için gelin bir problemi 3 farklı şekilde çözelim. Problemimiz şu: 3288 artı 5910. Gözünüzü korkutmasın bu sayılar. Şimdi onları nasıl kolayca halledeceğimizi göreceksiniz.
Bakın, burada 3 farklı modumuz var. Hassasiyet modunda sayıları en yakın onluğa yuvarlıyoruz. 3290 artı 5910, cevap 9200. Fena değil. Bir üst seviye hız modu. Bu sefer en yakın yüzlüğe yuvarlıyoruz. 3300 artı 5900, yine 9200. Ama şimdi ışık hızı moduna geçelim. En yakın binliğe yuvarlıyoruz. 3000 artı 6000, pat, cevap 9000. Hangisini kafadan yapmak en kolayıydı? Tabii ki sonuncusu.
Peki gerçek cevap neydi dersiniz? Hesap makinesiyle yapsak kaç bulurduk? Cevap 9.198. Vay canına! Bakın, ilk iki modumuz yani onluğa ve yüzlüğe yuvarlama bizi neredeyse tam sonuca ulaştırdı. Sadece iki farkla. Işık hızı moduysa en hızlısıydı evet, ama bizi gerçek cevaptan birazcık uzaklaştırdı. İşte bu. Hız ile doğruluk arasında yaptığımız o seçim.
Yani buradan çıkaracağımız ders şu: sayılarınızın sonunda ne kadar çok sıfır olursa kafanız o kadar rahat eder, işlem o kadar hızlanır. Ama doğruluktan da o kadar uzaklaşabilirsiniz. Önemli olan o anki ihtiyacınıza göre doğru güç seviyesini seçmek.
Tamam, teoriyi anladık. Şimdi asıl eğlenceli kısma, yani bu süper gücü gerçek hayatta kullanmaya geldi sıra. Bakalım iş başında nasıl performans gösterecek?
Ve ilk meydan okumamız geliyor. Diyelim ki bir konsere Cuma günü 5480, Cumartesi de 6710 kişi gitmiş. Sizden istediğim toplam seyirci sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin etmeniz. Hadi bakalım, size birkaç saniye.
Evet, ne buldunuz? Hadi birlikte yapalım. 5480. En yakın yüzlüğü 5500. 6710 ise en yakın yüzlüğü 6700. İkisini topladık, etti size yaklaşık 12.200.
Şimdi sıkı durun. Gerçek toplam seyirci sayısı 12.190'mış. Bizim tahminimizse 12.200. Yani sadece 10 kişilik bir farkla bulduk. Mükemmel bir isabet, öyle değil mi?
Gelsin ikinci meydan okuma. Bu sefer tahmin gücümüzü bambaşka bir şey için kullanacağız. Bir hata avcısı olarak. Arkadaşınız size diyor ki 452 ile 329'u topladım, 981 buldum. Sizce bu cevap doğru mu? Hemen tahmin gücünüzü devreye sokun.
Hemen şöyle bir bakalım. 452'yi en yakın yüzlüğe yuvarlasak 500. 329'u yuvarlasak 300. 500 artı 300 eşittir 800. Yani cevabın 800'lere yakın bir şey olması lazım. Ama arkadaşınız ne demişti? 981! Arada dağlar kadar fark var. İşte anında anladınız ki o hesapta bir yanlışlık var. Gerçek cevap 781'miş zaten. Tahmin size anında bir uyarı sistemi gibi çalıştı.
Peki, bugün cebimize ne koyduk? 1. Tahmin etmek sizin kişisel, zihinsel matematik kestirmeniz. 2. Kural çok basit, 5 ve üstü yukarıya. 3. Duruma göre hız mı hassasiyet mi ayarı siz yapıyorsunuz. Ve 4. Bu gücü hem problemleri çözmek hem de hataları anında yakalamak için kullanabilirsiniz.
Ve son olarak sizi şu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Her şeyin kesin verilerle, dijital rakamlarla dolu olduğu bu dünyada bazen en akıllıca, en işe yarar cevap aslında iyi yapılmış bir tahminden ibaret olabilir mi? Belki de asıl güç kesinlikle değil, akıllıca bir yaklaşıklıkta gizlidir. Ne dersiniz?